Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben YouTube kanalındayım. Turşu kuruyorum bak. Salatalıkla ufacık ufacık parmağım incelikte. Daha önce kurmuştum, size göstermiştim. Ama bunlar çok küçük. Bundan yemesi kıtır kıtır güzel oluyor. Onun için göstermek durumunda kaldım. Siz de böyle ufak alın. Ufak şeyler çok güzel oluyor. Kıtır kıtır yiyorsun bölmeden. Onun için göstermek gereği duydum. Turşu kuruyorum gene. Bunlar da acurlarım. Bunları da acurları da ayrı kaba kuracağım. Şu cam kavanoza. Olmazsa buna kuracağım. İşte altına sarımsak koydum. Çok fazla koymam ben sarımsağını. Sarımsak kokar turşu. Ondan tuzunu da fazla etmem. Sirkesi, üzüm sirkesi. İki çeşit sirkem var burada. Üzüm sirkesi. Ondan bu da sertleştirici. İşte böyle kuruyorum. Size de tavsiye ederim. Siz de yapın. Çok güzel oluyor. Bak küçük küçükle. Bu şey galiba. Ufak ufakla. Bundan şu bak küçük parmağım kalınlıkta çok güzel oluyor bunlar böyle ufakları. Turşuluk alırken ufaklarını seçin. Domates yapacağım. Domates turşusu. Birazdan onu da gösteririm. Bunlar acurlarım. Acurla bundan yapacağım. Bu acur turşusu çok güzel oluyor. Sapsarı sararıyor, mis gibi kokuyor. Hiçbir katkı koymayacağım. Maydanoz falan koymayacağım böyle. Böyle sadece sirke, sarımsak, ondan şeker atacağım. Tuz koyacağım, dolduracağım işte. Size de tavsiye ederim. Zorlu bir şey yok. Kolay yani. Kendi elinizle yapmak gibi var mı mis gibi. Ondan sonra dolaba koyacağım. Serin yerde saklayacağım. Beni izlemeyi unutmayın. Bana abone olun. Ben şairim, şiir yazıyorum. Şiirleri ağlayarak yazıyorum. Çoğunluğu duygusal. Doğa şairiyim ben. Çocukluğum doğada geçtiği için doğaya aşığım doğaya. Atım vardı, küçük midilli atım vardı. Ondan gezerdim dağ bayır. Çiçeklerin içinde, otların içinde. Gezerdim, koyun güttüm dağlarda.
Doğayı çok seviyorum. Doğaya zarar vermeyin. Tavsiye ederim size. Nasihat veriyorum büyük olarak. Çöpünüzü atmayın oraya buraya. Pikniğinizi yapın, çöpünüzü alın götürün. İşte hepsi bizim. Türkiye bizim. Onun için güzel kullanalım, güzel yaşayalım. Toprağımızın kıymetini bilelim. İnsanlarımızın kıymetini bilelim. İnsanlara iyi davranalım. Fakiri yoksulu hor görmeyelim. Çocuklara iyi davranalım. Çocukların psikolojisi ufayken hassas olur. Bilincine yerleşir. Büyüyünce haşırı çocuk olur. Onun için çocuklarımıza iyi davranalım büyükler, anneler, babalar. Evlatlarınızın kıymetini bilin. Ondan onlara haşırılık yapmayın. Sert davranmayın. Her istediklerini de yapmayın. Her istediklerini yaparsanız bir sefer siz mağdur olursunuz. İşte şiirlerimi izleyin. Ben şiir yazıyorum. Boş kaldığım zaman hemen şiirlere koşuyorum. Ajandaları doldurdum. Televizyonlarda da var, yayınlanıyor. Çok beğeniliyor şiirlerim. Siz de abone olursanız, izlerseniz ben çok seviniyorum. Beğeni koyanlara. Çok memnun oluyorum.